Şimdi her şeyden önce blok zincir ve kripto varlık dediğimiz olayın nereden çıktığını oturup biraz konuşmamız lazım. Yani bugüne kadar hiç bunlar çok böyle doğru düzgün konuşulmuyor. Konuşulmayınca insanlar şey zannediyor. Yani bu blok zincir ve kripto para böyle bir grup sivilceli ergen birbirine diss atarken ya da sis atarken, artık böyle bilgisayarın başında oyun oynarken böyle, a, biz bunu böyle bir şey yapalım abi, buradan da pizza alırsa güzel kendimize pizza söyleriz falan gibi böyle fikirlerden sonra doğduğu gibi bir algı var. Oysa ki kazın ayağı öyle değil. Blok zincir teknolojisi çok büyük bir teorinin, büyük bir felsefenin üstüne kurulu ve onun teknolojik anlamda bir sonucu. Peki nedir bu? Merkeziyetsizlik düşüncesi. Merkeziyetsizlik düşüncesi dediğimiz şey ne? İşte bunun azıcık tarihinden bahsedeceğiz. Merak etmeyin, İlber Ortaylı gibi sizi böyle e, şey yapmayacağım. E, ne o? Esir almayacağım. Kısa kısa hemen özet geçeceğim. E, korkmayın. Şimdi on dokuzuncu yüzyılda Alexis de e, Tocqueville denilen e, veya Tocqueville denilen, artık bunun okunuşu nasılsa, biraz değişik bir abi çünkü. E, bu abiyle başlıyor merkeziyetsizlik düşüncesi. E, bu e, ismi mutlaka araştırın, okuyun. E, size e, çok e, fikri anlamda ve bilgi, bilgi anlamında çok şey katacaktır. E, bu abiyi ben size bir keyword olarak, bir anahtar sözcük olarak, e, sözcük olarak veriyorum. O, bu Alexis de Tocqueville her şeyin başlangıcı bu merkeziyetsizlik düşüncesiyle ilgili. Aslında merkeziyetsizlik düşüncesinin başlangıç noktası tarihsel anlamda Fransız devrimi olarak e, adlandırabiliriz. Daha öncesi var. Ta Fenike kolonileri, eski Yunan kolonilerinde böyle Akdeniz'in her tarafına adam e, canı sıkıldı sahile gemisini yanaştırıp çıkıp orayı kolonize ettiği için kendi aralarında böyle bir tür merkeziyetsiz, merkeziyetsiz idare sistemi kurmuşlar ta iki bin yıl önce, iki bin beş yüz yıl önce. E, ve bu sistem zaten aslında insanlığın e, yeni keşfettiği bir sistem değil. Hatta ondan önce Çatalhöyük gibi, Alacahöyük gibi böyle e, çok eski e, daha tarım toplumuna yeni yeni geçilen e, yerleşim sistemlerinde de merkeziyetsizlik örneklerine rastlıyoruz. Ama tabii bu işi siyasi bir sistem olarak, modern bir sistem olarak karşımıza çıkışı Fransız devrimi. Zira Fransızlar bir devrim yaptılar, bütün dünyayı devirdiler. Yani adamların devrimiyle başlıyor biliyorsunuz modern tarih. Ee, ve bin yedi yüz doksan dörtte adamlar e, çıktılar, dediler ki biz artık imparatorluk falan öyle yerel güç, e, A, B, feodal bey, şudur budur yok, dük yok, monark, neydi o, e, kont mont bilmem ne falan, biz onları tanımayız. Artık biz bir cumhuriyet kuruyoruz ve üniter bir cumhuriyet kuruyoruz diye bir anayasa yapıyor adamlar. Üniter yani tekçil, yani tek merkeze dayanan.
Dünyada şu anda bildiğim kadarıyla sadece iki anayasada üniter kelimesi geçiyor. Fransız ve Türkiye anayasasında. E, bu iki anayasanın e, dayandığı devlet yapıları üniter devlet olarak geçiyor arkadaşlar. Yani bizim devletimizde Fransa'dan e, siyasal sistemini arakladığı için çoğunlukla biz de Fransızları kendimizi benzetmişiz. Ondan dolayı bizim devletimiz de kendi üniter devlet olarak tanımlıyor. Yani tekçil, yani tek merkezci devlet olarak tanımlıyor. Ve biz buna merkeziyetçilik diyoruz. Yani sentralizasyon. E tabi şimdi doğada her şey zıttıyla var olur. Doğada her şey zıttıyla var olunca merkeziyetçilik varsa e bir de merke, merkeziyetsizlik vardır diye e, bazı e, sivri zekaların aklına gelmiş ve bin sekiz yüz yirmi yılında bu işi konuşmaya başlamışlar. İlk kez bu merkeziyetsizlik e, kavramını siyaset bilimine kazandıran bin sekiz yüz altmış üç yılında Maurice Bloch denen bir Fransız bürokrat. Bir makale yazıyor bu amca. Ondan sonra burada merkeziyetsizlik şudur gençler diye oturuyor, anlatıyor ve bunu siyaset literatürüne resmi olarak katıyor. Aslında merkeziyetsizlik fikri çok ilginç. on dokuzuncu yüzyılda böyle haldır haldır e, bütün Avrupa'yı kasıp kavuran üç tane ana akım ideolojinin üçü tarafından da irdeleniyor ve sahipleniliyor. O dönemde on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sını kasıp kavuran üç tane ana akım var. Anarşizm, liberalizm, sosyalizm. Ee, anarşizmin e, kurucularından, kurucu babalarından Proudhon çıkıyor, diyor ki kardeşim merkeziyetsizlik üzerine ben bir siyasi ve ekonomik yapı öngörüyorum. Aha bu da budur diye anlatıyor. Ve ilk kez merkeziyetsizliğin bir siyasi ideoloji çerçevesinde bir yöntem olarak kullanıldığını görüyoruz. Liberaller ve sosyalistler de merkeziyetsizliği yontarak kendilerine işte yontmaya çalışıyorlar. Yonttuklarını görüyoruz. Özellikle liberallerde adem merkeziyet olayı var biliyorsunuz. Ta Osmanlı'ya kadar gelmiş Prens Sabahattinler falan. Ondan sonra oralardan aslında ufak ufak merkeziyetsizlik şey olmuş. Yani Osmanlı blok zincire girermiş de kısmet olmamış. Yani ömrü vefa etmemiş. Neyse sonra araya iki tane dünya savaşı giriyor. Millet birbirine giriyor. Patara kütere herkes birbirini dövüyor, tokatlıyor falan. Sonra diyorlar ki uy biz ne ettik daha bir sakinleşelim. Dünya bin dokuz yüz kırk beşten sonra bir kendine geliyor. Bir e, sakinleşiyor. O kumbarayı sallama döneminde Leopold Kohr denilen bir amca çıkıyor. Diyor ki artık diyor gelin şu yeni yöntemleri, yeni siyasi yapıları konuşalım. Bu eski yöntemlerin bizi nereye getirdiği belli. bin dokuz yüz elli yedi yılında politik merkeziyetsizliği tanımlıyor. Yani bizim bugün modern anlamda artık konuştuğumuz e, siyaset bilimi literatürüne modern anlamda giren e, po- politik merkeziyetsizlik tanımını yapıyor. Bizim için esas önemli kısmı ekonomik merkeziyetsizliği ise Ernst Friedrich Schumacher denilen, bu Fenerbahçe'nin eski kalecisi değil arkadaşlar ya da yarışçı Schumacher'in babası falan değil, başka bir Schumacher. Bu Schumacher çok Almanya'da. Ernst Friedrich Schumacher ekonomik, ekonomik merkeziyetsizlik e, fikrini ele alıyor bin dokuz yüz yetmiş üçte. Bu fikir üzerine bin dokuz yüz seksenden itibaren iki tane önemli şey başlıyor. Bir, I M F Dünya Parası projesi de başlıyor arkadaşlar. Bunlar böyle şey, bu tarz laflar, bu tarz anlatımlar insanlara şey gibi geliyor, böyle Illuminati, büyük birader hepimizi gözetliyor tadında böyle komplo teorisi gibi geliyor ama değil. I M F biliyorsunuz resmi bir kuruluş ve bütün şeyleri, resmi çalışmaları, kurumsal çalışmaları kamuya açık şekilde paylaşılıyor. I M F'nin S D R denilen, S D R denilen bir dünya parası, dünya ödeme sistemi kurma çalışmalarının başlangıcı. E, bu Friedrich Schumacher denilen abimizin bu çalışmasının e, yedi sekiz yıl sonrasına denk geliyor. Ve I M F gerçekten de bir dünya parası ve dünya ödeme sistemi kurma yolunda ilk adımlarını bin dokuz yüz seksenlerin başında atmaya başlıyor. Hani Bitcoin ile ilgili o The Economist dergisi kapağıyla ilgili bir tatava koparılmıştı ya. Ha işte o Bitcoin değil o. O S D R. Orada gösterilen dünya parası sistemi e, aslında I M F'nin o, o e, haber yayınlandı, yayınlanmasından birkaç yıl önce başlattığı o dünya parası ve dünya ödeme sistemi, küresel ödeme sistemi çalışmasına hitaben yapılmış olan bir haber. Yoksa öyle Bitcoin falan değil yani. Öyle e, şey Saadettin Teksoy'un komplo teorileri gibi e, komplo teorilerine e, takılıp gitmeyin. Yani kanmayın böyle şeylere. Yok öyle bir şey. İkinci etkisi ne? İkinci etkisi de şu. E, yine bin dokuz yüz seksenlerin e, başına itibaren başlayan cypherpunk dediğimiz bir underground kültür var. Bir yeraltı kültür var. O da şu. İşte teknoloji gelişiyor. E, Soğuk Savaş artık yavaş yavaş gevşiyor. E, Sovyetler Birliği'nde Glasnost, Perestroika hareketleri falan başlıyor. O eski sert Soğuk Savaş dönemleri bitiyor. Artık insanlarda böyle genel bir rahatlama. Oh be yeter artık kardeşim, biraz keyfimize zevkimize bakalım. O Amerikan rüyasının tavan yaptığı yıllar. İşte e, tabii liseliler bilmez, sizler bilmezsiniz, bizler biliyoruz. Biz eski kuşağız. Siz e, bunları çok yaşamadınız. bin dokuz yüz seksenlerde böyle şey vardı. Amerikan sitcom dizilerine boğulmuştuk. Böyle Full, Full House, işte efendime söyleyeyim e, doksanlarda Friends vardı mesela, çok ünlü. Ee, yine seksenlerde başka ne vardı? Mesela Bill Cosby Show vardı. Bill Cosby ailesi, böyle siyahi bir aile. Hep böyle komiklikler, şakalar, gülüyorduk, eğleniyorduk falan ama aslında bize çok güzel bir Amerikan yaşamı empoze ediliyordu ve hepimize böyle o, o hali e, hayal ediyorduk. İşte biz ona Amerikan rüyası diyoruz. Mesela Alf diye bir dizi vardı böyle güya bir tane şey, Uzaylı, böyle kukla, çok da tatlı bir karakterdi. E, Müşfik Kenter seslendiriyordu. E, çok sev- severek izliyorduk. Ondan sonra bir Amerikan ailesi böyle işte villada yaşıyorlar falan. Orta orta üst sınıf böyle. Ondan sonra bunları böyle Umut Sarıkaya'nın karikatürlerinde muhteşem tespit ettiği üzere yandan ahşap böyle e, döşemeli e, Ford marka station wagon arabaları falan var. İşte böyle bir American Dream yaşatıldı bizlere. İşte insanlar bu rahatlama içerisinde, bu bireyselleşme içerisinde bir underground kültür oluşturdular. Dediler ki ya arkadaş devlet mevlet geçin bu ayakları, ideoloji falan. Biz kendi dünyamızı yaratıp kendi dünyamızda takılalım kafası oluştu. Çok özetle. bin dokuz yüz doksanlarda internetin var olması ve artık internet devrimiyle birlikte, çünkü internet gerçekten çok büyük bir devrim. İnternet devrimiyle birlikte cypherpunk artık bir level daha atlayarak küresel anlamda ciddi bir e, toplumsal harekete dönüştü. Akıma dönüştü. Ve e, bu cypherpunk'la birlikte e, bu işin e, öncülleri e, işte Nick Szabo gibi e, bazı öncüller ortaya çıktı. Ve e, bunlar ekonomik merkeziyetsizlik fikriyle bu cypherpunk'ın e, yaşam tarzını ve önerdiği tarzı e, alışkanlıkları birleştirerek önümüze kendimize ait paramız ve ödeme sistemimiz neden olmasın ki sorusunu getirdiler. Bunun ilk adımı BitGold çalışması oldu Nick Szabo tarafından. Sonra da iki bin dokuzda Bitcoin olarak karşımıza çıktı. Yani gördüğünüz üzere e, bu e, tarihsel akış, yüzyıllara dayanan tarihsel akış e, teknolojiyle birleştikten sonra ve e, tarihsel e, akışın teknolojiyle harmanlanıp biraz da e, sosyal gelişmelerle birlikte böyle birbirine geçmesiyle birlikte ortaya çıkan bir sonuçtur blok zincir teknolojisi. Zira blok zincir teknolojisini yaratan soru şu: e, biz nerede hata yapıyoruz? Daha iyi işleyen, daha güvenli işleyen bir e, öncelikle teknolojik sistemi, sonrasında da siyasi, toplumsal ve ekonomik sistemi nasıl yaratırız sorusuyla birlikte ortaya çıktı blok zincir teknolojisi ve kripto varlıklar. Neyse, e, biraz daha devam edelim. Cornell Üniversitesi. Arkadaşlar Cornell Üniversitesi özellikle araştırmanızı öneririm. Amerika'nın önemli üniversitelerinden bir tanesi, özellikle bu merkeziyetsizlik fikrine takmış bir üniversite. Ee, önemli blok zincir e, ağlarından, e, projelerinden Avalanche'ın, e, Avalabs olarak geçiyor şirketin adı da, e, AVAX olarak e, kısaltıyorlar kripto paraların e, adında. Avalanche'ın e, iki önemli e, önderi var. Birincisi Emin Gün Sirer, ikincisi John Wu. İkisi de Cornell Üniversitesi'nin çok saygın öğretim görevlileri, profesörleri. E, ve Cornell Üniversitesi e, merkeziyetsizlik üzerine çok ciddi çalışmalar yürütülen bir üniversite.
Bu üniversite bu Bitcoin'den falan çok daha önce doksanların sonunda yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması isimli bir proje başlattı ve ilk kez merkeziyetsizlik fikrine e, uygun şekilde örgütlenmiş bir yerel yönetim modelini uygulamalı olarak deneyerek hayata geçirmeye çalıştılar ve hala bu proje devam ediyor. Yani ilk kez dünyada merkeziyetsiz bir idare ve e, idare sistemini adamlar deneyerek hayata geçirmeye çalışıyorlar. Bu arada bin dokuz yüz seksen üç yılında Amerika'da Yeşiller Hareketi on anahtar ilke, on anahtar ilke açıkladı. Şimdi biliyorsunuz bu ideolojik hareketlerde, siyasi hareketlerde bu yok anahtar ilke, yok bilmem ne manifesto falan önemlidir. Yani şey Kemalizmin altı oku var, ülkücülerin dokuz ışığı var, sosyalistlerin manifestoları var ya, hep de böyle numaralıdır bunlar, böyle tane tanedir, üç, beş, on falan diye gider artık, elini korkak alıştırmıyorlar. Ne varsa yapıştırıyor. Ondan sonra Amerika'daki Yeşiller Hareketi de on anahtar ilke yayınladı. Ve ilk kez ilkelerinden bir tanesini merkeziyetsizlik olarak e, ifade ettiler. Yani bir siyasi hareket ilk kez bir ilke olarak, yöntem değil, ilke, amaç, düstur olarak e, merkeziyetsizliği e, kendi hareketinin e, temel unsurları arasında saydı. Bu çok önemli. Ondan sonra doksan dokuz yılında da Birleşmiş Milletler e, düzenli bir gelişmişlik raporu yayınlar. İşte şu ülkeler gelişmiş, bu ülkeler biraz gelişmiş, bu ülkeler o daha bunların iyice çok fırın ekmek var diye bir, hep böyle gelişmişlik raporu yayınlar. O gelişmiş, gelişmişlik raporunun sonunda da e, ey siz fakirler ve gelişmemişler, e, sizler nasıl gelişebilirsiniz, biraz alın da bizden öğrenin şeklinde bir tavsiye kısmı olur. O tavsiye kısmında doksan dokuz yılında ilk kez Birleşmiş Milletler merkeziyetsizlik, e, merkeziyetsizliğe dayanan bir idari yönetimin e, bir yöntem olarak e, gelişmemiş ülkelere veya gelişmekte olan ülkelere uygulanabileceğine dair bir tavsiye yayınladı. Bu da artık merkeziyetsiz, merkeziyetsizlik fikrinin küresel anlamda ve siyasi anlamda e, tartışılır, hatta hayata geçirmeye hazır hale getirilmeye başlandığını bize gösteriyor.